Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir KPSS videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda daha çok bana sormuş olduğunuz sorulardan bahsedeceğim. Sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bana KPSS ile ilgili inanılmaz derecede soru soruyorsunuz. Aslında hepsini, tüm soruları almaya kalksam videoyu gerçekten saatlerce sürecek bir video olur. O yüzden ben bu videoları, soru cevap videolarını bölerek çekeceğim. Bugün muhtemelen part 1'ini çekiyorum. Daha sonrasında ikisi üçü de mutlaka gelecekler arkadaşlar. Çünkü o kadar çok soru sordunuz ki ben de bunları yanıtlamaya çalışacağım. Daha çok böyle hani sen hangi bölümü okudun tarzı sorular dışında nasıl kazandım, neler yaptım, nasıl çalıştımla ilgili sorulara cevap vereceğim. Herkes nasıl kazandığını, KPSS'yi veya nasıl çalıştığı veya hangi ders programını kullandığıyla ilgili şeyleri merak ediyor. Bu videoda da daha çok nasıl kazandım, neler yaptım bunlarla ilgili bir video olacak bu video. Şimdi videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı tabii ki de yapmak istiyorum. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz ki edin arkadaşlar. Şuraya bir yere ismi bırakıyor olacağım. Şimdi bu hatırlatmayı da yaptıysam direkt videoya geçelim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok uzun bir video olacak ve ben bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım elimden geldiği kadarıyla. Çok kısa da bir video olmayabilir. Bilemiyorum artık, onun sonunda göreceğiz arkadaşlar. Ama çok fazla soru sordunuz. İlk önce basit kısa cevaplı sorulardan bahsetmek istiyorum. Ben tıbbi laboratuvar mezunuyum arkadaşlar. Çünkü en çok hangi bölümden mezun olduğumla ilgili de soru gelmişti. Bu arada şey düşünüyorum. Instagram'da biliyorsunuz ki artık yayın kanalı açabiliyorsunuz. Eğer isterseniz siz de, eğer tamam diyorsanız biz de bir yayın kanalı açalım Instagram'da. Orada en azından sınava hazırlanan arkadaşlarımız, sadece KPSS için söylemiyorum. Başka bir sürü sınav var biliyorsunuz ki ve motivasyona ihtiyaç duyan arkadaşlarımız da oluyor. İstiyorsanız Instagram'da bir kanal açalım biz de ve hep birlikte orada birbirimize hem motivasyon sağlarız hem de neler yapmamız gerektiğiyle ilgili de birbirimize yardım ederiz diye düşünüyorum. Eğer istiyorsanız yorumlar kısmına belirtin bu arada. Şimdi ilk önce en çok sorular neden kazanamıyorum, neden şöyle olmuyor, neden böyle olmuyor üzerine. İlk sorumuzda neden ben sınavı kazanamıyorum üzerine. Demek ki daha önce sınava girip başarılı olmayan arkadaşlarımızın daha çok sormuş olduğu sorular. Neden kazanamıyorsun? Şimdi bu çok geniş bir soru aslında. Ama neden kazanamıyorsunla ilgili bir şey söylemem gerekirse mutlaka ki bir eksiklik var ve bu eksiklikten dolayı netlerine yansımış konu eksiğin olabilir. Doğru düzgün çalışmamış olabilirsiniz. Şöyle doğru düzgün çalışmamış olabilirsin. Çünkü kimisi de diyor ki ben saatlerce çalıştım, günde 10 saat 12 saat çalıştım ama kazanamadım. Neden kazanamadım?
Ne eksiğim var diye soruyor. Ama olay 12 saat veya 10 saat çalışmak değil günde. Günde gerekirse 2 saat çalış, 3 saat çalış ama gerçekten çalış. Yani aklını vererek çalış. Sırf saati doldurmak için 10 saati, 12 saati her neyse doldurmak için boş bir çalışma yaparsan hiçbir anlamı olmaz. Boşu boşuna hem beynini yorarsın hem de zaten bir anlamı olmaz. Gereksiz bir çalışma olur. Dediğim gibi gerekirse 2 saat, 3 saat çalış ama gerçekten çalış, anlayarak çalış. En önemli nokta bu yani. Ne kadar çok saat çalıştığın önemli değil bence. Gerçekten verimli çalışıp çalışmaman en önemli nokta. Kazanmama sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir diye düşünüyorum. Eğer gerçekten doğru düzgün çalışmadıysan, adam akıllı çalışmadıysan. Eğer diyorsan ki ben adam akıllı çalıştım ama neden yine de kazanamadım? Şunu yapmamış olabilirsin. Ben hep diyorum ki bu KPSS ile ilgili veya herhangi bir sınavla ilgili hiç fark etmez. Deneme analizi yap. Mutlaka bol bol deneme çöz ve o denemenin analizini yap. Analiz yapmak ne demek arkadaşlar? Denemede her şeyi full yapamamış olabilirsin. Full yapmamış olabilirsin yani bu çok normal. Full yapacaksın diye bir şey yok ama yapamadığın zaman yanlış yaptığın soruların konularına bir dönüp bakmanı ben tavsiye ediyorum. Demek ki o konuda eksiğin var. Demek ki o konuda bir şeyler tam oturmamış. O yüzden deneme çözdükten sonra sırf denemeyi çözüp bir kenara atmayın. O denemede yanlış yaptığınız sorulara dönüp bir bakın. Hangi konudan yanlış yapmışsınız? Neden yanlış yapmışsınız? Bunu bir araştırmanızı ben öneriyorum size. Evet, birazcık böyle yorucu veya çok meşakkatli gibi gözükebilir ama eğer sınav kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bunları yapmak zorundasınız, durumundasınız. Zaten bir sene yani o bir sene birazcık kendinizi kısın. Sonuç olarak finalde yani istediğiniz yerde çalışabilme imkanı, istediğiniz puanı alma şansınız oluyor. Gerçekten doğru düzgün çalışırsanız, doğru düzgün çalışmak en önemlisi bence. Şimdi dedik ki gerçek anlamda çalışmıyor olabilirsin. Çalışıyorum zannediyorsundur ama gerçekten kendini vererek çalışmamış olabilirsin. Veya analiz yapmamış olabilirsin denemelerinde. Bunun dışında neler olabilir, neden kazanamıyorsundur? Tabii ki de doğru düzgün çalışmamak veya hiç deneme çözmemek veya böyle üstün körü çalışmak. Çünkü bu cümlelerin çok ucu açık yani ben günde gerekirse 2 saat, 3 saat çalış, adam akıllı çalış dedim diye. Yani sen eğer odaklanarak 5 saatte çalışabiliyorsan tabii ki 5 saatte çalış. Sadece 1 saat, 2 saat çalışıp direkt dersi atma. Yani o da doğru değil bence. Gerçekten çalışmak en önemlisi. Yani neden kazanamıyorumun bir sürü cevabı olabilir. Ben 2-3 tanesine yanıt vermeye çalıştım. Bunları kendine bir test et. Sen hangisini yapmıyorsun? Neden eksiksin? Bunları kendin analiz edebilirsin sadece. Ben neler olabileceği hakkında ufak tefek tahminlerde bulunabilirim.
Şimdi netlerimin neden düşük olduğuyla ilgili, neden netlerim düşük veya neden netlerim yükselmiyor sorusu çok fazla gelmişti. Şimdi neden netlerim düşükle neden netlerim yükselmiyor arasında çok fazla fark var. Netlerin neden düşük? Doğru düzgün konu çalışması yapmamışsındır veya konu çalışması yapmışsındır ama çok fazla soru çözmemişsindir. Çünkü biliyorsunuz ki ben her konudan çok fazla soru çözmenizi öneriyorum ki bunları da farklı farklı kaynaklardan öneriyorum. Çünkü her kaynağın soru tarzı farklı oluyor ve sen ne kadar çok farklı soru tarzı görürsen bu senin avantajına olacaktır. Çok fazla soru çözmemiş olabilirsin netlerinin düşük gelmesiyle ilgili veya kendini çok fazla vermemişsindir veya anladığını zannetmişsindir. Ama iş test çözmeye geldiğinde testlerdeki netlerin düşük gelse dahi o konuyu geçip farklı bir konuya da geçmiş olabilirsin. Hani çünkü bazen böyle şey oluyor, özellikle zaman ilerledikten sonra böyle sıkılıyorsun bir yerden sonra, bunalıyorsun gerçekten. Üf diyorsun, hani yeter bu kadar çalıştım, belki de soru gelmeyecek diye düşünüyor olabilirsin ama denemelerde olsun veya sınavda olsun o soru gelirse biliyorsun ki bir soru bir sorudur ve bir soru senin yüzlerce kişinin önüne geçmeni sağlayacağı için de konuları kendi kafanıza göre önemlidir, önemsizdir gibi bakmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben 2018 yılını baz alarak bir video yayınlamıştım. Hangi konudan kaç soru çıkıyor videosu yayınlamıştım. Bazı arkadaşlarımız için ters tepmiş, neden 2018 bizim ne işimize yarayacak gibi bir konu olmuştu açıkçası. Bana yorumlarda da DM'de de yazmışsınız bunu. Yorumlarda da yazan arkadaşlarımız olmuş. Ama ben orada söyledim, tekrar söylüyorum. 2018 yılında baz almamın sebebi tüm sorularının yanıtlanıyor, tüm soruların pardon veriliyor olmasıydı. Artık biliyorsunuz ki sadece çok küçük bir kısmı veriliyor. Soruların tamamı yayınlanmıyor. Ve aşağı yukarı soru sayısı bir yukarı bir aşağı değişebilir. Tabii ki de net olarak hani 2018'de şu konudan 5 soru çıktı, 2024'te şu kadar yine 5 soru çıkacak diyemem tabii ki de, ama aşağı yukarı tahminde bulunabilirim. O yüzden ben o videoyu yayınlamıştım. Yani yine iyi bir niyetle yayınlamıştım. Ama maalesef ki bazı arkadaşlarımız tarafından yanlış anlaşılmış. Yani önemli olan şey o videoda özellikle hangi konudan detaylı çalışmanız gerekiyor, hangi konunun detaylarına inmeniz gerekiyor. Bunu bilmeniz için ben o videoyu çekmiştim. Her neyse. Netlerinin düşük gelmesiyle ilgili dediğim gibi başka hangi sebepler olabilir? Çok böyle artık bir yerden sonra motivasyon da düştüyse zaten dediğim gibi artık biraz böyle üstünkörü çalışmaya başlıyorsundur. İlk hevesin geçmiştir, ilk heyecanın geçmiştir ama Bu motivasyon olayı gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü çok çabuk kırılabiliyor. Ben de aynı şekildeyim. Yani sınava çalışırken her gün mükemmel motivasyonla çalışmıyordum. Çok motivasyonumun düştüğü zamanlar da oluyordu. Böyle öf püf çekerek de oturup çalışmaya çalıştığım zamanlar da oluyordu. Ama o çalışmaya çalıştığım zamanlarda ben dersi bitiriyordum. Çünkü boş bir çalışma yapacağımın farkındaydım. Bana hiçbir katkısı olmayacaktı. O yüzden ben orada dersi bitiriyordum. Neden netlerin yükselmiyorla ilgili ise arkadaşlar az önce demiş olduğum gibi aslında hepsi birbirine bağlantılı. Çok fazla kaynaktan soru çözmemiş olabilirsin. Çok fazla soru görmemiş olabilirsin. Çünkü bazen bildiğin konuyu bile öyle bir soruyor ki sana, sen hangi soru, hangi konudan bahsettiğini anlamıyorsun bile sorunun. O yüzden bunun temel sebebi de çok fazla kaynaktan soru çözmeyip çok fazla soru tarzı görmemiş olmak. Yani netlerinin en büyük yükselmeme olasılığı bence budur diye düşünüyorum. Bol bol soru çözmek çok çok önemli. Deneme çözmek çok çok önemli. Konuyu gerçekten anlamak çok çok önemli. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı. Sen konuyu düzgün anlamazsan test çözemezsin. Testlerde çok fazla yanlışın çıkar. Testlerde çok fazla yanlışın çıkınca bir deneme sınavı yaptığın zaman tabii ki de netlerin de düşük gelecektir normal olarak. Önce hangisinde eksik olduğunu bilmen gerekiyor. Konuya mı düzgün çalışmıyorsun? Yeterince soru mu çözmüyorsun ki netlerin düşük geliyor ki bu sınavda da başına gelebilir. O yüzden ben iyice konuya çalışmanı, bolca soru çözmeni öneriyorum. Kaynak olarak çok fazla kaynak var. Ben kendi kullandığım kaynaklardan bahsediyorum arkadaşlar ama tabii ki de hani bu sponsorlu bir video olmadığı için özellikle şu kaynağı al, şunu çöz diyemem. Benim kullandığım kaynakları ben size söylüyorum. Tavsiye niteliğindedir tabii ki de. Alırsın almazsın, o senin tercihin. Ama deneme için şunu söyleyeyim. Bulduğunuz denemeyi çözün. Bulduğunuz soruyu çözün arkadaşlar. Çok da fazla böyle isim isim yani illa şu kaynaktan edinmeliyim triplerine girmeyin diye tavsiye ediyorum. Bir diğer konu herkesin baş ağrısı olan matematik. Matematiği nasıl halledeceğim? Matematiği halletmeniz için gerçekten çok sağlam bir konu çalışması yapmanız gerekiyor. O kadar çok soru görmeniz gerekiyor ki arkadaşlar. Matematiği halledebilirsiniz o şekilde. Çok fazla soru çözmeniz gerekiyor. Eğer altyapınız yoksa, altyapınız varsa veya bildiğiniz konular varsa ders çalışırken ben bu konuyu nasıl olsa biliyorum deyip boş geçmeyin. Yine de bir konu videosu izleyebilirsin. Veya ben çok iyiyim diyorsan mutlaka bolca soru çözmeni, bolca soru görmeni ben tavsiye ediyorum. Matematik gerçekten çok soru çözmekle halledilebilecek bir ders olduğuna ben inanıyorum. Matematik Çok önemli bir ders tabii ki de. Çünkü çoğu kişinin zorlandığı bir derste olduğu için yapacağınız her doğru sizin çok kişinin önüne geçmenizi sağlayacaktır. Mutlaka sağlayacaktır. O yüzden matematiğe ayrı bir önem gösterin. Çünkü bazı arkadaşlar şey diyor. Ben matematiği nasıl olsa yapamıyorum. Yani çalışmasam da olur. Yani boşu boşuna ben matematikten vakit kaybedeceğime diğer derslere yönelirim. Eğer diğer derslerden bari netlerim yükselir diyorlar. Ama tabii ki de o da yanlış bir yol. Kesinlikle matematiği es geçmeyin. Mutlaka mutlaka çalışın arkadaşlar. Matematikte yapacağınız her net sizin birçok kişinin önüne geçmenizi sağlayacaktır. O yüzden matematik çok çok önemli. Ben nasıl kazandımla ilgili de çok fazla soru geldi. Bununla ilgili zaten ben çokça video paylaşıyorum biliyorsunuz ki ben nasıl kazandım, neler yaptım diye. Her ders içinde anlattığım videolarım var. Onlara da bir bakabilirsiniz nasıl kazandığımla ilgili. Onlar dışında az önce söylemiş olduğum gibi arkadaşlar çok konu çalışması yapmanız gerekiyor. Çok fazla soru görmeniz gerekiyor. Çok fazla deneme çözmeniz gerekiyor. Her derse çok fazla önem göstermeniz gerekiyor. Mesela ben tarihten çok fazla zorlanıyordum. Ve ben de diyebilirdim ki tarih benim yapabileceğim bir ders değil. Ben tarihi çalışmasam da olur veya işte bakarım en çok hangi konudan soru çıkıyor. Sadece onlara odaklanırım. En azından o sorular çıktığında 3 tane 5 tane de olsa soruyu yapabilirim. Triplerine de girebilirdim ama ben o triplere girmedim. Ne olursa olsun ben de bir şekilde tarihi halletmeye çalışacaktım. Çünkü yani ders eleyerek, kafamıza göre ders eleyerek maalesef ki sınavı kazanamazsınız. Maalesef ki yüksek net alamazsınız. O yüzden kafanıza göre bir eleme yapmayın kesinlikle. Yani ben şu derse çalışmayayım, ben şunu yapmayayım moduna girmeyin derim ben. Çünkü o gerçekten sizin o cümleyi kurup ona karar vermeniz demek o sınavı nasıl söyleyeyim, çok da motivasyonunuzu düşürmek istemiyorum ama ya o sınavı o şekilde kazanamazsınız diyeyim ben size kısacası. Her dersi çalışmanız gerekiyor. O çok basit görünen vatandaşlıktan ben çok fazla soru kaybetmiştim. Onun nedenini de açıkladım. Çünkü ben vatandaşlığı normal bir ders gibi görmeyip diğer dersleri bir güzel çalıştım. Vatandaşlığı da son aylarda artık deneme çözmem gereken aylarda çalışmaya çalıştığım için de vatandaşlıktan ben çok fazla soru kaybetmiştim. Tarih de benim için çok kolay geçmedi açıkçası ama ben elimden geleni yaptım ve bir şekilde de hallettim yani tarihi halletmek zorundaydım. Birçok metot denedim, birçok yol denedim. Kimisi işe yaradı, kimisi işe yaramadı ama bir şekilde halloldu. Yani ders eleme yöntemini kesinlikle unutun arkadaşlar. Ben bunu yapamıyorum, bu konuyu yapamıyorum, es geçeyim moduna girmeyin yani. Bir puan bir puandır, bir soru bir sorudur. O yüzden çok çok önemli. Ben nasıl kazandım? Ben böyle kazandım. Ders elemedim. Zorlandığım dersler de olsa ben o derslere çalıştım arkadaşlar. Çok soru çözdüm. Gerçekten çok soru çözdüm.
Çok da fazla deneme çözdüm. Doğru düzgün de çalıştığımı düşünüyorum derslere. Tabii ki de motivasyonumun düştüğü zamanlar oldu. Ders çalışmak istemediğim zamanlar oldu. O zamanlarda da bıraktım. Yani tabii ki de bütün hayatımız bu sınava bağlı değil. Yani bu kadar da çok fazla bence kafanızda büyütmeyin. Zaten bu şekilde kafanızda kodladığınız zaman o cümlenin, o düşüncenin ağırlığında eziliyorsunuz ve maalesef ki istediğiniz netleri alamıyorsunuz. Birazcık kendinizi rahat bırakın derim ben. Yani çok da fazla böyle kendinizi bunaltmamaya çalışın. Çünkü bunalttığınızda zaten ders çalışmak da içinizden gelmiyor. Sizi çok çok iyi anlıyorum o yüzden. Yani hiç de yargılamıyorum. O durumlarda mutlaka ders çalışmayı bırakın derim. Bir kafanızı dağıtın, bir dışarı çıkın, bir arkadaşınızla görüşün, ne bileyim televizyon izleyin, dizi izleyin vesaire. Neyi seviyorsanız onu yapın arkadaşlar. Çok fazla uzun bir video olmasını istemediğim için burada yarıda keseceğim arkadaşlar. Daha bir sürü sorununuz var. Onları da yanıtlayacağım elimden geldiği kadarıyla. Kendi de uyguladığım taktikleri, kendimin yaptığı şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. İşe yarıyordur umuyorum ki. Umuyorum ki videolarımı da seviyorsunuzdur. Videoyu burada bitiriyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.